Karşınızda vegan çift kaşarlı. Peyniri de patatesten yapılıyor desem ne dersiniz? 3 tane patates haşlayarak işe başlıyorum. Piştikten sonra soğuması için ikiye kesiyorum ve kabuklarını soyuyorum. Patatesleri blender'a alıp üzerlerine limon suyu, zeytinyağı, bitkisel süt, bir tane yeşil zeytin, besin mayası ve baharatlarımı ekleyip çalıştırıyorum. Karışım homojen hale gelince tok bir kıvam vermek için nişasta ekleyip son kez karıştırıyorum. Peynirimi tencerede 5 dakika çevirdikten sonra hafifçe yağladığım kaba döküp yayıyorum. Dayanamayıp bir kaşık da tadına bakıyorum. Buzdolabında birkaç saat bekledikten sonra yemeğe hazır. Tost peynirimi dilimleyip ekmeğin arasına bolca koyuyorum. Vegan tereyağı da sürerek tostun hakkını verelim. İşte size bol peynirli nefis bir vegan tost. Afiyet olsun.